Arabamızı park ettik. Şimdi parka doğru yürüyoruz. Mira çok heyecanlı.
Umarım eğlencelidir.
Ama gayet büyük bir yer.
Bayağı yüksek görünüyor Emre.
Çekeceğim. Ya, Florida kar gören bir eyalet değil. Yani bir, iki, üç, beş arada sırada görüyor ama öyle kar topu oynayayım, kardan adam yapayım tarzı karlar yok burada.
My hair car.
Ee, çocuklar için de kar görebile-, görülebilecek en güzel yerlerden biri burası.
Sen lütfen.
Bakalım nasıl bir, e, tecrübe olacak Mira için. Heyecanlı mısın Mira?
Uh-huh.
Hı hı. <laughs>
I'm gonna go in the screaming one. Everyone is screaming.
Beni bekle beni.
No, I am not. I'm just gonna go.
Giriş için herkesin imzalaması gereken, e, kural, e, kağıtlarını işte düşersen biz sorumlu değiliz. Dikkat et, kurallara uy, cart curt. Herkes için zorunlu tutulan kağıtları imzaladık. Şimdi sırada bekliyoruz.
Wait, wait. Help me. Yes, yes.
Özlem, bu kağıtları imzaladık ya.
Hı.
iki bin yirmi bir yılında bir aile herhalde kaza geçirmiş. Bir çocuk, iki yetişkin kötü sakatlanmış, yani yaralanmış. Ondan sonra onun için herhalde o günden sonra bunları imzalattırıyorlar herkese. Evet, şimdi içeri girdik. Biz saat altı ile sekiz arası bu atraksiyonu aldık. Herkesin ilk girmeden önce burada güvenlik videosu var. Onu izliyoruz iki üç dakikalık. Ondan sonra altı ile sekiz arasında istediğimiz kadar yukarı çıkıp aşağı kayabiliyoruz. Bu bizim ilk atraksiyonumuz olacak burada.
Anne.
<laughs>
Emre ben nasıl gideceğim?
Atlasana.
Bir şey biliyorum Emre. Mira. Emre gidiyor çocuk. Onlar gitsinler.
İlk kayışımızı üçümüz birlikte yapacağız. Onun için on kişilik e, şeyler, şişme e, simitler var. Onların olduğu yere girdik. Bayağı kalabalık gördüğünüz gibi.
Go! Oh my gosh.
Here we go. Let's go.
Kaptan uçtu.
Ben de inerken bir kork. Evet, az önce topluca yaptık. Gayet keyifliydi. <laughs> Heyecanlıydı. Şimdi ne yapıyoruz? Çift ve tek. Kim kimle gidiyor Özlem?
Mira senle geliyor, ben tek.
E, hadi bakalım.
Yeah, finally.
Evet.
Evet, şimdi Özlem tek gidecek. Ben Mira ile gideceğim. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Şöyle. What's up? Tabii bu kayışta video çekmeyeceğim. Kızımın güvenliğinden sorumlu olduğum için. <clears throat> Tek el, çift el, her türlü.
Biraz ürkütücü görünüyor ama yani biz nelere binmiş insanız. Diyerek kendimi gaza getiriyorum.
Kamikazeler, alaba, a- a- alaboralar değil mi?
Kami Ay Emre ya, roller coaster ne kamikaze.
Ne? Türkiye'de kamikaze neredeydi? Şeyde bindik var ama binmedik değil yani.
Gençlik Parkı'nda, Luna Park. Yaşın ortaya çıkıyor.
Mira. <laughs>
Emre beli ağrıyor aşkım.
Okay, I got it, I got it. <laughs>
Once your tube has come to a complete stop, exit quickly, take your tube, and go straight to the end of your lane.
Evet, bir grup olarak bindik. Bir ben Mira ile bindim. Özlem tek bindi. Şimdi son e, deneyimimizi yaşayacağız.
If you lose an object, stay in your lane and ask a staff member for assistance.
Buradan diğer atraksiyonlara geçmeden.
Have a great day.
Ben tek bineceğim. Özlem Mira ile
Snowcat Ridge.
Ben Miray'la bineceğim.
binecek.
İlk başlangıç ve son gidişi biraz ürkütücü ama fun, eğlenceli.
Gayet evet, inerken güvenli gibi. Yani o kadar e, tırstıracak şey yok aslında ama ilk inerken güzel oluyor.
Çok tehlike göze almamışlar yani. Çok risk almamışlar
Welcome to
Aynen.
burada doğal olarak.
Snowy Slopes at Snowcat
Güzel.
Çünkü hiçbir şekilde kemer falan takmıyorsun.
Ridge. Here are some important safety rules. Single and tandem tubers must sit with the
Değil mi Mira?
Mira biraz yoruluyor gibi daha şimdiden.
tube facing downhill with their feet tucked into the tube.
Hadi bakalım.
Ten persons.
Okay, let's go. <laughs> Şimdi Noel Baba'nın eşinden hikayeler dinleyeceğiz. En çok da sen dinlemek istiyorsun, değil mi?
Aynen, en çok da ben oturmak istiyorum. <laughs>
And Santa was ill. And the cold winter wind, he had caught a bad chill Will Christmas be canceled? Will it come to that? Never, cried Santa. Let's call Pete the Cat. Santa asked Pete to deliver the toys.
Buradan sipariş veriyoruz.
Biz ne aldık Emre?
Buradan da gidiyoruz, alıyoruz işte. Food trucklar var. Bir dakika.
Chicken tender, nachos and cheeseburger and fries. Bir de su aldık.
Suyla kola. Yani çok e, acayip e, sağlıklı bir <laughs> menü şu an.
Şu an çok acıktık, evet. Diyet yok.
Ödeyelim.
What's this say?
Ödüyoruz.
Name?
That's T M R E.
Çok enerji harcadık. Bütün bunları yememiz lazım.
Go.
Let's go.
<laughs>
<laughs> Mira, gel bir tane ateşbaşı yer bulalım. Mira gel şu arkaya gidelim.
Şu e, Eskimo Eskimo çadırından Eskimo çadırına mı gidelim yoksa ateş başına mı?
Yer yer varsa.
Heh. Bakalım ateş başında yer varsa bence ateş başı yapalım.
Ateş başında büyük ihtimal olmasa da şuraya oturalım, gelin.
Yo.
Oo, ama burada yemek yiyemeyiz Emre. Burası marshmallow için.
Ha.
Şurası temiz, gelin.
It'll be over in about twenty to thirty minutes.
Aa, çok soğuk. Emre dikkat et. Dondu mu Emre?
on beş yıllık on beş yıllık Florida yaşantımda ilk defa burada bir kar topu yaptım.
Kar değil canım benim. Seni kandırdılar.
<laughs> Güzel, güzel.
Karla yürümek zordur arkadaş.
Kardan adam yapmışlar.
Hadi canım. Emre sen dikkat et.
Mira. <laughs> Yeah. Come stay next to it.
S'more yapmaya geldik. Mira burada, Emre burada.
Bak bak hemen yapıyorum. Bak bak bak. Böyle.
Biraz daha ısıtabilirdin.
İyi iyi böyle güzel.
Neyse.
Bastırıyoruz.
Oh, Mira it's ready.
Çekiyoruz. Ve
Hmm. Afiyet olsun. Çok üşüdük ya. Şu an bu sıcak çok iyi geldi bize. Buraya geldiğiniz zaman bence buraya gelip burayı görebilirsiniz ama sanırım bu sezonda daha güzel. Eğlendik biz bayağı. Şimdi ısınmaya çalışıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Görüşmek üzere.